Bilmezlikler dolu bir dünyada yaşıyoruz. on altı önce
kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Sadece haftalar süren bu kaosta insanlar önce panik oldu. Sonra etrafı yağmaladı ve şehirleri terk etmeye çalışırken öldüler. Bilim virüsün yıkım hızına yetişemedi. İletişim kısa süre içinde kesildi. Sağ kalan olduysa bile dünyanın geri kalanından bir haberdi. Virüs insanların canını almakla kalmadı. Hayvanları da agresifleştirdi. Bu bir tür kuduz gibi ama çok daha gelişmişi. Tüm bunları bu şekilde açıklayabiliyorum. Ne de olsa bilim insanı değilim. Böylelikle doğa hiç olmadığı kadar acımasız bir hale geldi. Uzun zaman sağ kalan biri olduğuna inanmadım. Yıllarca yaptığım geri dönüşü olmayan telsiz çağrılarından ve düzenli olarak yakın şehirlere bıraktığım yanıtsız mesajlardan sonra kardeşimle hayatta kalan son iki insan olduğumuzdan emindim. Daha fazla yanılamazdım.
Join House, the House, Wall Survive it. Follow the tracks. Hmm. Tank kamyonları, evet. Tren raylarının üstündeki rotayı takip et. Houseville. Hayatta kalanlara katılın. Çantanı açmak için ne bu? Değiştir, yaklaştır.
Niye bu kadar ağır dönüyorum ben amına koyayım? Evet. Normal bir tren yolundan ilerliyoruz şu anda. Şurada bir arabamız var.
Keşke arabalar hala çalışıyor olsaydı. Bu beş günlük yolculuk sadece birkaç saat sürerdi.
Arabanın içinde bir şey yok. Ya burada var ya insan yürümez ya. Ha.
Yaklaşmış olmalıyım.
Tünele ben hayatta <laughs> girmezdim amına koyayım.
Umalım da bu yer gerçek olsun.
Umarım. Hiç öyle umut yok ama. Oyunun sesi çok mu geliyor bu arada, ona bakacağım ama. Allah Allah. Tamam yo. Ben de çok geliyor o zaman, dur. Etrafımı duyamıyorum. Tamam böyle iyi. Nerede yürüyoruz böyle? Nereye yürüyoruz acaba böyle? Odaklamak için fare tekrar R T tuşu.
Ah, hayır.
Ananı sikeyim. Tamam. Daha gidiyoruz.
Ah, hayır.
Güzel taktik.
Tanrım, neredeyse ölüyordum.
Bu cidden birileri tarafından yazılmış.
Onu ya, şu dürbünü de alsaydık bari lan dürbünü. Dürbünü alsaydık bari oğlum. İşimizi görürdük.
Hmm. Bir şey çadırlara üstten saldırmış. Uçabilen bir şey. Kan kurumuş fakat yok olmamış. Bu eski bir olay ama o kadar da değil. Dikkatli olmalıyım.
Bunu söyledin. Bizi siktin şimdi eyvah. Eyvah yani. Gruba attığım oyunu oynuyorum. Evet, buraya gidemiyoruz. Tamam. Gidin buraya güzel tuzaklama yapmışlar. Buradan başka bir şey alamıyoruz. Başka bir şey çıkmadı bu içeriden. Evet. Bakarız.
Trenlerin çalışmayı bıraktığı zamanları hatırlıyorum.
Hı. Bir şey yok. Dağın etrafından evet. Tamam.
Sonunda ileride bir şeyler var.
İleride ne var ama? Ben şöyle dikkatli olalım falan.
Unutma Jim, eğer sana doğru koşan bir hayvan görürsen sakın geçen seferki gibi donup kalma. Tanrım, neredeyse kendimi öldürtüyordum. Düşünme, sadece kaç.
Keşke bunu söylemeseydin ya. Tüh. Nereye geldik amına koyayım? Hoppa.
Hala inanamıyorum. Bizim gibi sağ kalan birileri var. Ve öylece dışarıdalar.
Sanırım haklısın.
E ne zaman çıkıyoruz? Bu gece. Mantıklı, evet. Gidip hazırlanayım ben.
Önce iyice bir düşünelim. Orası buradan çok uzak. Oraya yürüyerek gitmemiz beş ya da altı gün sürebilir.
Fark eder mi ki? Hayallerimiz gerçek oldu.
Bak, bu yolculuk tek yön. Alacağımız erzaklar dönüşümüze yetmez. Eğer orası gerçek değilse...
Erzağı yol üstünde bulabiliriz.
Olmaz, şansa bırakamayız.
Çoktan vazgeçmiş gibi konuşuyorsun.
Sadece gerçekçi düşünüyorum.
Sağ kalan birilerini bulmak uğruna onca mücadele verdik. Daha başlamadan vaz mı geçiyorsun yani?
Etrafına bakar mısın? Hayatta kalmak için gereken her şey var. Ayrıca bunları inşa etmek için çok fazla uğraştık. Bir ihtimal uğruna tüm bunlardan vazgeçemeyiz Daniel. Dışarıdaki yaratıklardan bahsetmiyorum bile.
Bunun uğruna ölmeyi tercih ederim.
Daniel, mantıklı düşünmüyorsun.
Babamız orada olabilir.
Yaptıklarından sonra ona nasıl hala baba diyebiliyorsun? Kapa şu konuyu artık. Duyduklarıma inanamıyorum. Hem muhtemelen o zaten çoktan ölmüştür.
Sence neden hayatta kaldık?
Ah, yine mi bu konu? Virüse karşı bağışıklığımız olduğu için hayattayız. Tek açıklaması bu Daniel.
Bu doğruysa babamız da bağışıklıdır ve bizim gibi hayatta kalmış olabilir.
Her halükarda bu yolculuk kimse için alamayacağımız bir risk. Ve ayrıca bu yer gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Belki hepsi bir tuzaktır.
İnsanlıktan ümidini bu kadar çabuk mu kesiyorsun?
İnsanlık bizi daha önce de yüzüstü bıraktı. Cahilliği ve bencilliğiyle. Neden tekrar yapmasınlar?
İnsanlar bencilce, aptalca davrandıklarında ne olduğunu gördüler. Ama eğer babam hayattaysa ne olursa olsun onu yüzüstü bırakmayacağım.
O da diğer insanlar gibi öldü ve hak ettiğine kavuştu.
Onun hakkında böyle konuşma. Eğer bu durumda onun yerinde annemiz olsa nasıl davranırdın hiç düşündün mü?
Annemi abuk subuk kıyaslar için böyle konulara dahil etmeyi bırak. Sen haddini fena aşıyorsun!
Sen zaten kararını vermişsin. Nefesimi neden harcıyorum ki?
Evet. Oyun güzel. Konuşmayla şey arasında birazcık milisaniye oynuyor ama olsun.
Olur böyle şeyler, sıkıntı değil. Oyun